Stop etmeseydin ya.
Hemen gönderecektik, sorun neydi?
Stop etme, stop etme.
Nasıl?
Belki süreceğim ben anasını satayım.
Gönderecektik ama sorun neydi dedim.
Öyle mi? Ben durun dediniz sandım.
Sorun değil.
He, bir çalıştır bakalım. Ben binebilir miyim buna?
Tabii ki.
Ehliyeti yok, verme.
Allah.
Ya yok, çalıştır sen, kaç bakalım.
Verme verme.
Ben bunu bir şey yapayım. Düşüreyim geleyim.
Öyle mi?
He, sen çalıştır. Bisiklet sürdüm ben ha.
Yeni mi Böyle bir tabii ya.
Ayaklık indirince vitesteyken stop ediyor.
Şey var ya onun.
Ha, vitesteyken tamam, emniyet var.
Aha.
Buna eşeğe binecek gibi binmeyeceksin değil mi böyle?
Çıkarttım. Yeni aldılar.
Birinci vites yukarı mı?
Yani bir 6 ay oldu.
Ha, iyi. Hayırlı olsun.
Birinci vites yukarı mı oluyor?
Nasıl?
Aşağıya oğlum. Birinci vites aşağıya.
Oho.
Ha, o zaman ikiye atmışım ben. Dur bir daha atayım. Bir mi oldu şimdi bu? Şu ne? Şu fren mi?
Aşağı bastım bir.
Yolun ağzına kadar gidiyor.
Hayır yavrucuğum.
Şöyle var değil mi? Ha, gidiyor lan.
Toprağım kaskon var mı kaskon?
<laughs> Yok.
İyi geçmiş olsun.
Ne abi, arabayı alıp giderim ben de.
Arabanın şoförü benim, vermem.
Öyle mi?
<laughs> Kaç aldın onu?
Nasıl?
250 cc mi?
250'lik.
Kaç onlar?
Vallahi 30 oldu şimdi.
30 oldu.
Oldu.
Çok pahalandı.
Çok pahalı. Vallahi öyle.
Ekstra %10 daha koydular herhalde değil mi bu şeyini?
Koydular.
Bir şey de yani çok para ya. Motor daha sonuçta motosiklet.
Ama ucuzlamıyor da. Alınan alınmış oluyor.
Ucuz ama.
İyi iyi. Ben yok yani bu yine naked diye geçiyor işte.
Ha, naked ya.
O süper sportlar gibi yatmalı değil ama çok da dik değil.
He. Falan nasıl bunların?
Var var. Yakıtı mı?
He.
3 litre falan yakar.
100 kilometre 3'te mi yapıyor?
Hı. Bu iyi yakıt ya. Honda iyi yapıyor işi.
Öyle yalan. Kamera da almışsın.
Kameram da var evet.
Yok mu şeyi?
Neyi?
Kasası yok mu? Kasa takıyorlar ya.
Bu kasalı direkt geliyor.
Yani yağmurdan falan etkileniyor mu?
Yok, hiçbir şey olmuyor.
Ha ondan.
Dalsan da bir şey olmuyor. Güvenlik için bu yani.
Şey mi? Ha, doğru doğru da. Kaç lira bunlar?
Ya hakkını helal et ha. Bak kavşaktan döndük oradan.
<laughs> Ceza size artık yani.
<laughs> Gel.
Gerisi.
Bir de istop ediyor mi bu?
Aha. Boşta mı?
Ha, istop etmedi.
Boştaysa etmez.
Ha?
Vitesteyken istop ediyor diyor.
Vitesteyken eder.
Ha doğru, boşalmışım ben bunu ya. Bravo.
Ne kadar bunların fiyatları?
Abi bunlar GoPro'lar pahalı, çok pahalı yani.
Pahalı herhalde değil mi? Pahalı.
Aldık da bu 3000 lira falan yani, öyle diyeyim.
Ama güzel ha şey. İyi.
O küçük şeyler var ya, mini kameralar var ya, onlardan olsa takamayız mı mesela?
Hı.
Biz amatör 40 milyon başı bir şey alacağız ya.
Ha yok, olur, hepsi olur. Telefon bile olur bağlasan böyle.
Yakıtı nasıl bunun?
Nasıl?
Yakıtı nasıl? 3.
3, 3, 2, 3 3.
Araba gibi yakıyor ya.
Araba mı? 3 litre ya. 3 litre yakan araba varsa alalım gidip yani.
Hayır hayır, ben 3.30 kuruş zannettim yani. Kilometrede ne kadar yakıyor?
Ha yok yok, 3 litre işte. Kaça tek yakıt, benzin kaç para bilmiyoruz ki kuruş hesabını.
Araba dedim 5,5-6 litre ya.
Sürekli oynuyor. Benlik bir şey var mı?
Teşekkür ederiz. Yok yok.
Kendine iyi bak.
Tamam, kolay gelsin.
Baktım ufak ya bana göre, dedim bir tur atayım ya.
İyi yaptınız.
Ben bisiklet ilk defa sürüyorum ha. Bisiklet sürdüm ben. Aldım.
Hakikaten mi? Yok canım, daha neler ya. <laughs> Görüşmek üzere.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Kolay gelsin.